Tasavvufun ortaya çıkışı ve tarihi. Tasavvufun kaynağı ve dayanağı Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyedir. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen murakabe, muhasebe, tövbe, inabe, Allah'a dönme, muhabbet, tevekkül, rıza, teslimiyet, zühd, sabır, Ísår yani başkasını kendisine tercih etme, sıdk yani doğruluk, mücahede, nefse ve hevaya muhalefet etmek ve bunların dışındaki diğer makam ve haller tasavvufun konuları ve meseleleri arasındadır. Ayrıca tasavvuf Hz. Ömer'in radıyallahu anh rivayet ettiği Cibril hadisinde zikredilen ve dinin üç esasından biri olan ihsan makamıdır. Hz. Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem huzurundaydık. Birdenbire elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah, üzerinde yolculuk izi bulunmayan ve hiçbirimizin tanımadığı bir adam çıka geldi. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna kadar gelip önüne oturdu. Dizlerini Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dizlerine dayadı ve ellerini dizlerinin üzerine koydu. Ardından "Ya Muhammed, bana İslam'dan haber verir misin?" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yetiyorsa Allah'ın evini ziyaret edip hac yapmandır diye cevap verdi. Adam doğru söyledin dedi. Biz onun hem sorup hem de tasdik etmesine şaşırdık. Ardından adam bana imandan haber verir misin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerri ile kaderin Allah'tan olduğuna iman etmendir diye cevap verdi. Adam doğru söyledin dedi ve ardından bana ihsandan haber verir misin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsan Allah'ı görüyor gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir buyurdu. Adam bana kıyametin ne zaman kopacağını haber verir misin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda sorulan sorandan daha bilgili değildir buyurdu. Adam o halde onun alametlerinden haber verir misin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun annesine köle muamelesinde bulunması ve yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının bina yapmakta birbirleriyle yarış ettiklerini görmendir buyurdu. Daha sonra o zat gitti. Ben bir müddet bekledim. Ardından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana ey Ömer, o soru soranın kim olduğunu biliyor musun buyurdu. Ben de Allah ve Resulü bilir dedim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o Cibril idi. Size dininizi öğretmek için geldi buyurdu.
Daha sonra sahabe-i kiram Cibril hadisinde geçen bu hususları, tasavvuf konularını Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem dinleyip kabul ettiler. Onunla amel edip kendilerinden sonra gelenlere de öğrettiler. Tabiinin sahabilerle olan hali, sahabilerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile olan hali gibiydi. Onlardan sonra gelen tebeut tabiinin hali de böyle oldu. Günümüze kadar da böyle süre geldi. Hicri 1. asırda tasavvuf ilminin tedvin edilmesine, yani kaleme alınmasına ihtiyaç duyulmadı. Zira bu asrın halkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile irtibatları yakın olduğu için tabiatları gereği takva ve vera ehli, mücahede erbabı, ibadete yönelen kimselerdi. Bu sebeple onlar Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem tabi olma hususunda birbirleriyle yarış ve rekabet içerisindeydi. Dolayısıyla onlara tasavvufu başlı başına bir ilim olarak tedvin etmeye sevk edecek bir şey yoktu. Çünkü bunu fiilen yapıyorlardı. Onlar Arap dilini büyüklerinden tevarüs yolu ile elde etmiş, nazım, şiir, lügat, gramer gibi Arapça kaideleri öğrenme ihtiyacı duymadan fıtrat ve tabiatında bulunan meleke ile güzel ve fasih şiirler yazabilen saf Araplar gibiydi. Böyle kimselerin nahiv ilmi ve belagat dersini öğrenmesi de gerekmezdi. Zira nahiv ilmi, lügat ve şiir kaideleri dil hatalarının ortaya çıktığı ve anlatımın zayıf olduğu zamanlarda gerekir. Yahut bu ilimler Arap olmayıp Arapçayı anlamak ve öğrenmek isteyen bir kimse için gerekli olur. Zaman geçip insanlık ihtilafa düşünce, kalpler manen zayıflayınca, faziletli davranışlar, salih ameller azalınca, bid'atler zuhur edip din için endişe edilmeye başlanınca Allah-u Teala kullarından bir taifeyi İslam akidesini korumak için muvaffak kıldı. Onları ehli sünnet vel cemaatin önderleri yaptı. Onlar Ebu'l Hasan el-Eş'ari ve Ebu Mansur el-Maturidi ile onlara tabi olanlardır. Rahmetullahi aleyhim. Yine Hak Teala fıkıh konusunda da İslam şeriatının hükümlerini muhafaza etmek için bir taife belirledi. Onlar da dört mezhep imamı ve onlara tabi olanlardır. Rahmetullahi aleyhim ecmaîn. Üçüncü bir toplulukta kalplerin makamlarını korumayı ve gaybı bilen Allah'a kalpleri usulünce ulaştırmayı üstlendi. Onlar da sufilerin imamlarıdır. Onların başında Şeyh Zünnun Misri ve İmam Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sırruhuma gelir. Ve bu imamların hepsi esas ve usullerini Kur'an ve sünnetten almıştır. Hiçbir halde Kur'an ve sünnetin dışına çıkmamışlardır. Onlar Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği iman, İslam ve ihsan gibi dinin ana hatlarını beyan etmişler, açıklığa kavuşturmuşlar ve sınıflandırmışlardır. Allah Teala onları bütün hayırlar ile mükafatlandırsın.
İmam Kuşeyri Kuddise Sırruhu şöyle buyurmuştur: Tasavvuf ismi sahabe-i kiram radıyallahu anhum zamanında yoktu. Onlar sahabe diye isimlendiriliyordu. Zira sahabe isminden daha faziletli bir isim yoktu. Bu nedenle onlara sahabe denildi. Hicri 2. asra gelindiğinde sahabe ile arkadaşlık yapan kimselere tabi'in ismi verildi. Tabi'in bu ismi en şerefli isim olarak görüyorlardı. Onlardan sonra gelenlere ise Tebu tabi'in denildi. İbrahim Fasih Haydari rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur: Sufi ismi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yoktu. Bazılarına göre bu isim tabi'in zamanında ortaya çıktı. Kimine göre ise hicretin 200. yılından sonra ortaya çıktı. İbn Hacer el-Heytemi rahmetullahi aleyh İmam Sühreverdi'nin Kuddise Sırruhu bu ismin ortaya çıkma vakti hususundaki sözünü özet olarak şöyle nakletmiştir: Bu isim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yoktu. Tabi'in zamanında vardı. Nitekim Hasan-ı Basri'nin Kuddise Sırruhu şöyle dediği nakledilmiştir: Tavaf alanında bir sufi gördüm ve ona bir şey, yani bir miktar para verdim. O da bana yanımda bana yetecek 4 devanik param var dedi. Buna benzer bir şey de Süfyan-ı Sevri'den Kuddise Sırruhu gelen şu sözdür: Şayet Ebu Haşim Es-Sufi Kuddise Sırruhu olmasaydı riyanın inceliklerini bilemezdim. Ehl-i sünnet içerisinde kendisine Sufi ismi verilen ilk kişi Ebu Haşim Es-Sufi'dir. Kuddise Sırruhu. Hicri 150 yılında vefat etmiştir. Hafızlardan olan Haşim el-Evkas ve Salih bin Abdullah el-Celil'in vasfettiği gibi zahitlerden olup güzel konuşur ve şiir okurdu. Tasavvufu ilk defa tarif ve şerh eden kişi İmam Malik'in rahmetullahi aleyh talebesi Zünnun-i Misri'dir. Kuddise Sırruhu. Tasavvufu ilk defa genişçe şerh eden, kısımlara ayıran ve yayan kişi ise Cüneyd-i Bağdadi'dir. Kuddise Sırruhu.